Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen tavsiyeler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan projeleri doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer incelememi istediğiniz herhangi bir proje veya bir konu varsa videoların altına yorum olarak yazarsanız ben de inceleme sırasına alacağım. Aynı zamanda bu YouTube kanalında kendine ait bir token'ı, bir dijital varlık projesi var. Eğer bu konu hakkında bilgi almak, bunun bir parçası olmak istiyorsanız bin takipçiye özel videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Hemen videonun konusuna gelelim. Videonun konusu Reef. Reef de tıpkı önceki projeler gibi sizlerden bana gelen inceleme talebiyle benim incelediğim ve çok beğendiğim projelerden bir tanesi. Hatta Reef için şunu söyleyebilirim. Hemen sirkülasyon kaynağını kontrol edeceğiz sayfasını açar açmaz. Ama önce ne olduğunu konuşalım. Reef benim bu piyasada şimdiye kadar duyduğum, gördüğüm en iyi fikre sahip proje. En iyi proje demiyorum, en iyi fikre sahip proje. Peki bu fikir ne? Reef'in ana fikri şu. Kullanıcılar merkezli borsalara giriyorlar, merkezsiz borsalara giriyorlar, blockchain cüzdanları açıyorlar, sürüyle coin var, sürüyle token var, sürüyle merkezli merkezsiz borsa var. Artık kullanıcılar ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Kim hangi coin'i alacağını, nasıl sepet yapacağını, nerede tutacağını, neyi kaydedeceğini anlamakta zorluk çekiyor. Ve yeni gelen kullanıcılar, yani bu, bu tip piyasalara alışık olmayan kullanıcılara bunları anlatmak zor oluyor. Bu sebepten ötürü bütün bu karmaşanın içerisinde tek bir arayüzle bütün istenilen her şeye ulaşılabilen bir platform yapmak. Fikir bu. Reef'in ana fikri bu. Peki böyle bir şey söylerken neyi kastediyorum? Şöyle bir şey kastediyorum. Reef'in web sitesine girdiniz. Web sitesinden Reef'in cüzdanına geçtiniz. Reef'in cüzdanına geçtikten sonra siz Reef Coin alacaksınız diyelim. Reef Coin'in alım ve satım emirlerini Reef'in platformunun arayüzünden görürken alım ve satım emirlerini gördüğünüz satırlar var olan bütün merkezli ve merkezsiz borsaların tamamının göründüğü bir arayüz olacak. Adamların fikri bu. Yani siz alırken Binance'den mi alıyorsunuz, ötekinden mi alıyorsunuz? Sizi ilgilendirmiyor ama hepsini bir arada görüyorsunuz. Buna Global Liquidity Pool, yani bütün hacmin aynı arayüzde görünmesi deniliyor. Çok çok iddialı ve sektörün, yani şöyle söyleyeyim, eğer bunu gerçekten tam anlamıyla tam kullanışlı bir şekilde başarırlarsa tüm sektör ele geçirirler. İnsanlar hem Binance'ı kullanmazlar, yani oraya mecbur kalmazlar. Gelirler Reef'e girerler. Merkezli merkezsiz önemli değil. Alırlar coinlerini. Hatta Reef'in iddiası şu: o arayüzde sizin aldığınız coin o sırada merkezli bir borsanın hacminden alındıysa bile siz onu stake edebiliyor olacaksınız ve yaptığınız stake de onun blockchain'in cüzdanında olacak. Yani blockchain cüzdanını da kullanıyor olacaksınız. Bu inanılmaz kompleks.
Ve inanılmaz iddialı bir fikir fakat çok da iyi bir fikir. Hemen bu kısa özetten sonra biz sirkülasyon kaynağını kontrol etmeye başlayalım. Sirkülasyon kaynağımız on bir milyar görünüyor. Toplam kaynağımız burada on beş milyar görünüyor. Bir de CoinGecko'nun onayladığı yirmi milyarlık toplam kaynak görünüyor burada. Şurada bir tezatımız var. Burada toplam kaynağın şurada da yirmi milyar yazması gerekir. Ama yazmamışlar, aşağıya yazmışlar. Biz hemen Explorer'ımıza geliyoruz. Şimdi Explorer'a geldiğimiz zaman şunu görebiliyoruz. Reef Ethereum üzerinde bir token. Peki Ethereum üzerinde bir token az önce söylediğim gibi iddialı bir projeyi gerçekleştirebilir mi? Hayır, gerçekleştiremez. Siz eğer Ethereum üzerinde bir tokensanız yapabileceğiniz şeyler sınırlıdır. Az önce söylediğim projeyi Ethereum üzerinde bir token olarak gerçekleştirmek teknik olarak mümkün olsa bile inanılmaz ötesi zordur. Ama sizin kendine ait bir blockchain'iniz olursa bu inanılmaz ötesi zor olmaz, çok çok zora düşer. Hala zordur tabii ki çünkü iddialı bir fikir. Hemen girelim Explorers'a. Token'ız biz şu anda. Ethereum Explorer'ın üzerinde gördüğünüz gibi Reef'in toplam kaynağı sekiz milyar dokuz yüz milyon gibi bir rakam görünüyor. Hemen tekrar buraya geliyorum. Bakın burada on bir milyar sirkülasyon kaynağı var. Bizim burada sekiz milyar toplam kaynak görünüyor. Burada toplam kaynak iki tane var, on beş milyar, yirmi milyar. Burada bir ciddi bir tezatlık var. Tekrar gidiyorum Explorer'ına. Explorer'da şurada Holders'ı tıklıyorum. Hangi cüzdanda ne kadar olduğuna bakacağım. Bakın birinci cüzdanın adı Reef Finance Deployer. Bu deployer dediği yani bu token'ı oluşturan cüzdan. Ana cüzdan. Kurucu cüzdanda yüzde kırk dört var. Yani dört milyar token ana cüzdanda. Bizim şu an gördüğümüz şuradaki toplam kaynağın dört milyarı da burada. Buradaki toplam kaynağı dokuz dersek bunun dört milyarı ana cüzdanda, beş milyarı boşta. O beş milyarın yüzde yirmi sekiz yani işte iki buçuk milyarlık kısmı da Binance'da ama o yine de sirkülasyonda sayılır. Ona takılmıyorum. Şu anda mevzumuz şu. Bizim beş milyar sirkülasyonda token'ımız var. Çünkü şu dört milyarı da sirkülasyonda sayamayız. Hala ana cüzdanda bu. beş milyar sirkülasyon token'ımız var. Tekrar geliyorum buraya. Şuradaki on bir milyar doğru değil. beş milyar olması gerekiyor bunun. Toplam kaynağı da yirmi milyar diye onaylamış CoinGecko. Bunu onaylaması gerçekten CoinGecko'nun zor. Ya aralarında çok ciddi bir anlaşma, sözleşme vardır gizli ya da gerçekten kontrol etmiştir, söz almıştır bunlardan. Şu toplam kaynağa birazcık dikkat etmemiz lazım. Tabii ki bu Allah'ın emri değil, yani bu bile değişebilir şu anda. Şimdi asıl meselemiz neden burada beş milyar sirkülasyon kaynağı varken burada on bir milyar yazıyor. Mesele şu: Reef Ethereum üzerinde bir token olmaktan çıkıyor.
Reef şu anda kendi blockchain'in testlerini yapıyor ve kendi blockchain'ini e, mainnet'ini yapacak. Yani kendi blockchain'ini hazırlayacak. Testler bittikten sonra kullanıma açacak ve Ethereum token olmaktan çıkacak. Bu konuların hepsini CoinGecko ile detaylı bir şekilde konuşmuş ve anlaşmış olabilir. Bu sebeplerden ötürü buraya on bir milyar, on beş milyar ve yirmi milyar yazmış olabilir. Yani aslında bunlar şu anda yüzde yüz doğru olmasa bile yüzde doksan oranında doğru sayabiliriz. Fakat biz şu anda Reef satın aldığımız zaman hala bu Ethereum üzerindeki Reef tokenları satın alıyor oluyoruz. O yüzden burada bir riskimiz var şu anda proje için. Yani sirkülasyon kaynağımızda yaklaşık yüzde elli gibi orta seviyeli bir risk mevcut. Hemen grafiğine gelelim. Grafiğimiz bakın on bir January diyor. Ocak ayında girmiş CoinGecko'ya. Bu Ocak iki bin yirmi birin ocağında. Girdikten sonra hafif yatay bir seyirden sonra hemen yükselmeye başlamış. Ve sonra burada bir düşüş hafif var, sonra da yüksek. Yani girdiğinden bu yana ciddi bir düşüş yaşamamış. Genelde projeler buraya girdikten sonra, bazı borsalara girdikten sonra bir düşüş devri geçirirler. Bu geçirmemiş bile onu. Proje o kadar iddialı ki hani hem bu kadar iddialı, hem kendi blockchain'ini yapacak, Ethereum'dan çıkmış yapacak, hem de Polkadot ekosistemini kullanıyor. Az sonra ondan da bahsedeceğim. Hem de arkasında Binance var. Binance ile birlikte çıkmış. Hem de en başta daha çıkarken yani I C O süreci yaşamışlar. Orada dört milyon dolar para toplamış zaten. Çok güçlü bir proje. Yalnız birazcık düşmesi gerekirdi. Düşmeyip çıkmaya başlayınca da şurada da yatay bir seyir yapmış. Şimdi şurada bir e, detay var. Tam şurada grafiğin şurasında onu söylemem gerekiyor. Reef'in başındaki insanlar genç. Yaşları otuz civarında, hırslı, iddialı tipler ve bu adamlar belli bir başarıyı elde ettikten sonra tam şuradayken Reef çok ciddi sıçrama yaparken Reef'in çok daha fazla sıçrayacağı düşünülüyormuş o günlerde. Fakat ana takımın içerisinde birkaç kişi diğer kişilere haber vermeden çok ciddi gizliden token satmışlar. Burada çok büyük bir mevzu yaşanmış Reef'in kendi ana takımının içerisinde. Fakat kısa sürede toparlanmış. Takımın başındaki iki kişi kontrolü ele almışlar. Diğerlerinin sattığı tokenlardan bile satın almışlar ve sonra projeyi stabil hale getirmeyi başarmışlar. Burada bir tökezleme devri yaşamış. Sicillerinde böyle bir şey var. Bu grafiğin riski var mı? Grafiğin riski şu. Daha yeni girmiş, konsolide olmamış. Konsolide olmamış kelimesini bazen kullanıyorum. Önceki videolarda da kullanıyorum. Şu demek, ana takımda işte bu tip olayların daha yaşanacak olması veya ana takım olmasa bile büyük alıcıların bir anda satış baskısı yaratması veya sirkülasyon kaynağında hata yaptıkları için düşüş yaşanması gibi olaylar projelerde yaşanabiliyor. Yaşandığı zaman bu tip olaylar o olaydan sonraki iki üç ay token'ın değerinin kendine gelememesini sağlayabiliyor. O yüzden bu konsolidasyon hareketlerinin gerçekleşmiş, bitmiş olduğu projelerde artış olduğunda daha şiddetli artış oluyor. Burada bir konsolidasyon riski var ama proje o kadar iddialı ki, arkasında o kadar büyük bir güç var ki söyledikleri üründen bir parça çıkartsalar çok daha fazla sıçramalar yaşayabilir.
Ve az önce söylediğim gibi Polkadot'u bile arkasına almış ki Polkadot'un kaçıncı sırada olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Yine de bakalım. Bakın Polkadot burada altıncı sırada. Az sonra o konuya da değineceğim. Bu site açık dursun. Şimdi ben bu Explorers'a tekrar gelmeyeceğim az sonra incelemeye gelirken. Çünkü bir tane Explorer'ımız var zaten Ether'in üzerinde. Şuna tıklamıyorum. Ve burada bakacağımız başka bir şey yok. Holders'a baktık. E, sirkülasyon kaynağına da baktık. Burayı kapatıyorum. Grafiğine de baktık. Borsalara gelelim. Borsalarda başta Binance olmak üzere Huobi'de bu borsalar bu projenin arkasındalar, daha çıkarken desteklemişler zaten. O borsalar arkasında olduğu için çok fazla borsaya girmeye kasmamış. Yaklaşık yirmi tane gördüğünüz gibi hacmi yüksek, yeşil yeşil yanan işlem hacmi yüksek pair'leri var. O yüzden alırsanız satamayacakmışsınız gibi bir durum olmaz. Bu borsalarda risk görmüyorum. Tekrar yukarıya geliyorum. Tags'ten başlayıp açıklamalara devam etmeden önce çok kısa özet geçelim. Sirkülasyon kaynağımızda orta seviyeli risk, grafiğimizde orta seviyeli risk, borsalarımızda risk yok. Tags'te token ve Polkadot ekosistem yazıyor. Token olmasını söyledik az önce, Ethereum üzerindeydi. Fakat kendi blockchain'ini kuracak. Polkadot ekosistem niye yazıyor? Kendi blockchain'ini Polkadot'un ekosistemini kullanarak kuracak. Burada benim anladığım şey, araştırdığım kadarıyla şudur. Polkadot'u açalım şurada. Polkadot'ta henüz inceleme videosu çekmedim ama şurada kabaca göstereceğim. Polkadot'un Explorer'larında Polkascan var. Buraya girdiğiniz zaman bu sayfa çıkıyor karşınıza. Bu sayfada bakın Polkadot, Kusama ve Rococo yazıyor. AVAX'ı incelediğim videoda söylemiştim. AVAX projesinin üzerinde kendi blockchain'inizi de yapabiliyorsunuz. Polkadot projesinin üzerinde de kendi blockchain'inizi yapabiliyorsunuz. Polkadot kendi platformunun üzerinde blockchain'ini oluşturmuş. Sonra Kusama da gelmiş burada blockchain oluşturmuş. Rococo da, Rococo da gelmiş blockchain oluşturmuş. Mesela Kusama'yı tıkladığınız zaman Explorer'a, Kusama'nın Explorer'ı açılıyor. Polkadot henüz bu arayüzleri daha yeni yeni geliştiriyor işte. Daha da güçlenecek diyorlar. Çok güçlü bir altyapısı var diyorlar. Onu da inceleyeceğiz zaten inceleneceklerin arasında. Şimdi Polkadot'un nasıl bir güç olduğunu göstermek istiyorum size. Polkadot zaten altıncı kendisi. Şurada gördüğünüz gibi Kusama diye bir proje var. Kusama'yı aratıyorum. Tıklıyorum. Bakın yirmi ikinci sırada Kusama. Ve Kusama'ya bakın max diyorum grafiğine. Çılgın atmış bir grafik. Bitcoin'in son zamanlardaki boğasından bile çok daha felaket bir boğa. Son bir yıldaki artışı bakın yüzde yirmi sekiz bin artmış proje. Bu sırtına Polkadot'u almasından kaynaklanıyor. Hem sırtına Polkadot'u almış hem de doğru düzgün iş yapmaya çalışmış bir proje Kusama. Ve bizim gözümüzden kaçmış bir proje. Rococo Bu da sırtına Polkadot'u almış ama henüz doğru düzgün iş yapmamış bir proje. O yüzden Rococo henüz daha CoinGecko listesinde bile yok. Ha, alttan alttan gizli gizli mesela biz bilmeden bir yerlerde bir iş yapıyor olabilir şu anda. Bunun bile potansiyeli olabilir ama biz bunu şu anda bilmiyoruz. Bu kabaca Polkadot bilgisini verdikten sonra Reef'in bu konuyla ilgisini söyleyeyim. Reef benim anladığım kadarıyla kendi blockchain'in testlerini bitirdiğinde blockchain'ini burada çıkartacak. Yani biz burada Reef'i göreceğiz. Benim anladığım bu. Burada Reef'i göreceğiz ve Reef bu Polkadot'un altyapısını kullanarak diğer coin'lere bağlanabilir olacak. Diğer coin'lere, diğer blockchain'lere, diğer merkezsiz borsalara ve kendi yazdığı yazılımlarla da merkezli borsalara bağlanıp hepsinin ortak kullanıldığı bir arayüz yapacak. Eğer biz Reef'i burada görürsek bu listede ve Polkadot'ta bir açıklama yaparsa Reef bizimdir, bunlar bu işi yapıyorlar artık biz varız arkalarında derlerse benim şahsi fikrim biz daha Reef'i yüzün altında bir daha görmeyiz. Yatırım tavsiyesi değil bu. Bütün bu söylediklerim ana ekibin gerçekten doğru düzgün ürünleri ortaya çıkartmasıyla doğru orantılı olarak gider. Bir yerde bir fail verirler, ekipte bir problem olur, şu olur, bu olur. Süreç hem çok uzayabilir hem de düşüş yaşanabilir. Bunları sakın unutmayalım. Polkadot'u kapatıyorum şimdi. Polkadot'la ilgili bağları ile ilgili söyleyeceğim şeyler bitti. Twitter'a gelelim. Twitter'da seksen dokuz K takipçileri var, doksan K takipçileri var. Bu Twitter düzenli olarak güncellenen, sürekli kendi projeleriyle ilgili haberleri veren ve birçok da projelerinde gelişme olan bir Twitter. Eğer projeyle ilgileniyorsanız lütfen bunu takip edin. Çünkü bütün açıklamalar burada doğru düzgün yapılıyor. Contract'a tıklamıyorum zaten Ethereum'un üzerindeki token olduğu için onun kontraktı, başka bir şey değil. Web sitesine geliyoruz. Son şey zaten web sitesi kaldı. Web sitesinde şurada yukarıda diyor işte diyor ki DeFi her şeyi daha kolay yaptı diyor ve burada bir kabaca açıklama var. İşte global olarak bütün platformların bir arada kullanıldığı bir hacim e, pazarı gibi bir şey. Yani tam buradaki kelimesi kelimesine çevirmiyorum ve Polkadot tarafından güçlendirildi diyor ve şu anda Binance'de diyor. Buraya ilk girişe Polkadot'u ve Binance'i yazması demek sırtında bunlar var demek zaten. Yani az önce söylediğim gibi Polkadot'un üzerinde çıkacak gibi bir his var içimde. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken bir proje bu. Investors, yatırımcılar. Bunların hiçbir link değil. Ekosistem. Az önce anlattığım şey size. Bakın buradaki DeFi altyapıları, borsalar, şurada swap'ler, son çıkan, bu da DeFi altyapısıyla yapılmış. Uniswap, işte düşünün PancakeSwap, Lahmacun Swap, Lahmacun Swap de var bu arada. Birileri yapmış öyle bir şey. Bir de şurada merkezli borsalar var. Ortasına da R yazmışlar. Hepsinin bir arada kullanıldığı platformlar yapacağız diyorlar. Devam ediyorum aşağıya. Burada problemleri yazmış. Size az önce anlattığım gibi işte. Birisi geliyor yield yapamıyor. Birisi geliyor işte hacime ulaşamıyor. Kimisi merkezsiz kullanmak istiyor. Kimisi merkezli kullanmak istiyor. Bunlar problemlerimiz. Buraya bunları yazmışlar.
Az aşağı geldiğimiz zaman buraya yine Powered by Polkadot demişler. Şurada bir roadmap var. Bakın şuradaki roadmap işte sağ sol getirip bakabiliyorsunuz. Ama bunun hemen altında şurada harika bir şey var. Tıklıyorum ve Live Roadmap. Bu tip bir roadmap'i en son Siacoin'i incelediğimde görmüştüm. O videoda zaten baktık birlikte. Bu Siacoin'inkinden bile güzel. Siacoin'inki de bunun gibiydi. Burada hem live kelimesi canlı oluyor. Burada canlı canlı izleyebiliyorsunuz. Tıklanabiliyor, bakılabiliyor ne olduğuna falan ve bitenler done oluyor, tikleniyor. Bitmeyenler de devam ediyor. İnanılmaz güzel bir roadmap. Gerçekten harika ve yaptıklarının hepsini done demişler ve iki bin yirmi birin Q birindeler ki iki kalem bitmiş. Diğerleriyle çalışıyorlar. Buranın çalışanları bile bu sayfayı açtıkları zaman bugün hangi işi yapacaklarına buradan bakabiliyorlar. Siz de takip edebiliyorsunuz. Harika gerçekten. Devam ediyorum aşağıya. Burada F A Q koymuşlar. DeFi nedir? Bir önceki videoda birazcık ben bahsetmiştim. Belki onu izlememişsinizdir. Çok kısa özet geçeyim. Merkezsiz finans, DeFi, Decentralized Finance. Bu şu demek oluyor. Blockchain bizim dünyamıza gelmeden önce dünyada yine de finans sektörü vardı. Ve bu finans sektöründe belli başlı yapılan ve finansla ilgilenen kişilerin, bankacıların, bazı insanların bildiği hali hazırda sistemler vardı. Kredi çekmek, bankaya faize para koymak veya işte belli bir hacmi yatırıp swap işlemlerine destekli olmak. Bunlar belli başlıca olanları, daha bizim adını sanını söylemediğimiz bir sürü şey var. Bunların blockchain ortamında merkezsiz olarak yapılmasına Decentralized Finance deniyor. Özeti bu. Aşağı geliyorum. Reef nedir diyor. Reef de size az önce söylediğim gibi bütün platformları bir araya getirecek. Aynı zamanda şurada ilave bilgi de var. Yani kredi çekebileceğiniz, hatta faize para yatırabileceğiniz, para dediğimde işte coin olarak, token olarak yatırabileceğiniz bir platform oluşturuyoruz diyor. Peki biz Reef token'a ne yapabiliriz? Tamam, sen platform oluşturuyorsun. Ben gidip diğer tokenları alıp kullanabileceğim falan, bütün arayüzü göreceğim. Ama Reef token ne işe yarayacak? O da burada yazıyor. Bir, projenin karar mekanizmasında yer almak, projeyi kullanırken ki küçük komisyonları ödemek için aynı zamanda staking yapabiliyorsunuz, elinizde tutuyorsunuz ve e, faiz kazanıyorsunuz. Aynı zamanda da yield e, distribution, yield'den kazanabiliyorsunuz. Yield farming yapabiliyorsunuz. Bu da az önce söylediğim gibi işte bu DeFi altyapısında eğer e, alta, şöyle söyleyeyim size, swap'ların altına liquidity hacmi yerleştirirseniz oradan da komisyon kazanıyorsunuz. Az sonra küçük bir örnek göstereceğim ondan. Ve biz niye Polkadot'u seçtik diye bir yazı var burada. Polkadot'un altyapısındaki avantajlardan ve istedikleri hedefe nasıl ulaşabileceklerinden bahsediyor. Ondan sonra bir de diyor ki işte eğer biz staking yaparsak bu yeni reef'ler nereden geliyor diyor. O reef'ler de bizim işte topladığımız komisyonlardan, şunlardan, bunlardan size artanları hediye olarak veriyoruz diyor staking'de.
Aşağı devam ediyorum. Bir blogları var. Blog butonuna tıkladığınız zaman Medium'daki blog sayfalarına gidiyorsunuz. Burada düzenli olarak her şey paylaşılıyor. Twitter'ı takip ediyorsanız tabi buraya çok fazla okumanıza gerek yok. Ama ikisini birden hepsini okursanız projeye çok daha fazla hakim olursunuz. Güzel olur. News'te bu platformlar üzerinde kendileriyle alakalı olan haberlerin linklerini koymuşlar. Bakın Nasdaq'ta bile şey çıkmış, haberi çıkmış. Tıklayayım, işte bu da I C O sürecinde kaldırdıkları dört milyon dolar yazıyor ve altında detaylar var. Hemen altında da işte e-mail adresinizi yazarsanız yenilikleri gönderiyorlar ama Twitter'ı takip ediyorsanız böyle bir şey zaten ihtiyacınız yok. Buradaki sosyal medyaları tıklamayacağım. Twitter'a zaten tıklamıştık. Şuradaki butonlara tıklamayacağım. Bunların hepsi yukarıya çekiyor sayfayı ve bunlara geliyoruz zaten. En üste geliyorum. Burada blog var. Medium'a gidiyor. Az önce baktık. Light paper var. Konuyu anlatıyor. Detaylı bir şekilde bildiğiniz bir nevi white paper. Roadmap'e de baktık. F A Q'ya da baktık. Şurada bir tane son bakacağımız Enter A P P var. Bu şu ana kadarki bu projeyle ilgili en önemli link. Tıklıyoruz ve bir sayfa açılıyor karşımıza. Karşımıza açılan sayfada bakın diyor ki Continue with Google, Twitter. Oh, ben bunu Torus'u seçtim diyor oldu. Pardon. Şunu seçelim. Torus'u seçtim. Pardon, pardon, pardon. Connect your wallet. Evet. Tamam, bu arayüzü göstereceğim. İlk girdiğiniz zaman karşınıza bu çıkıyor. Siz buna accept diyorsunuz. Sonra karşınıza burası çıkıyor. Karşınıza burası bile çıkmıyor. Neyse. Ben daha önce videodan önce girdiğim için direkt burası çıkıyor. Karşınıza üç tane seçenek çıkıyor. iki tanesi merkezsiz, e, merkezsiz bir blockchain altyapısındaki cüzdanla giriş. Bir tanesi de bu. Önemli olan aslında bu zaten. Bakın burada diyor ki Google'la gir, Facebook'la gir, Twitter'la gir, Discord'la gir diyor. Bu size az önce söylediğim şeyleri yapabileceklerini gösterdikleri bir arayüz. Siz Reef'e ilk defa giriyorsunuz. Kendi cüzdanınıza ulaşacaksınız. Herhangi bir on iki key ile uğraşmıyorsunuz. Private key ile uğraşmıyorsunuz. Veya herhangi bir borsaya üye olurken kullanıcı adı, şifre, şu, bu, e-mail, ona hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Bakın buradan Twitter'a basıyorum. Bir sekme açılıyor. Ben zaten şu anda bu Explorer'dan Twitter'a giriş yapmış olduğum için hemen platforma benim Twitter'ımla giriş yapıyor. Cüzdanım açıldı. Bakın burada cüzdan adresim var. Ve bunu Ethereum üzerinde yapmışlar. Kendi blockchain'ler üzerinde değil henüz bu. Cüzdanım adresim belirlendi ve ben buraya Twitter'la girdim. Yani uzun lafın kısası bu adamlar bu işi yapabileceklerini şu anda burada göstermişler. Ethereum üzerinde kabaca böyle bir şey yapmışlar. Kendi blockchain'lerine geldiklerinde bunu çok daha güçlü bir şekilde hayata getirecekler. Ben o yüzden Reef'ten gerçekten çok etkilendim arkadaşlar.
Şimdi dashboard dediği şey bu ana sayfa zaten burası. Şurada bir buton var ya, burada settings var. Settings'e bastığınızda bakın şu anda Ethereum üzerinde olduğu için Ethereum'da böyle seçenekler var. Ethereum eğer kullandıysanız blockchain'ini, siz burada işlem yaptığınız zaman hızı yavaş olduğu için ve komisyon yüksek olduğu için böyle seçenekler var Ethereum'da. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Benim işlemlerim yavaş olsun, az komisyon ödeyeyim falan filan. Bunlarla şu anda çok işimiz yok çünkü kendi blockchain'lerini kuracaklar zaten. Yine de şuradaki linklerden bahsedeceğim. Buy Reef dediğiniz zaman Reef satın alıyorsunuz. Eğer şu anda bu cüzdanınızda Ethereum varsa, bakın burada Ethereum blockchain üzerinde olduğu için Ethereum varsa yazıyorsunuz kaç tane Reef alacağınızı. Basıyorsunuz buy'a alıyorsunuz ama bende şu anda Ethereum yok. Ethereum'da da oluyor, U S D T ile de oluyor. Get L P Tokens dediğiniz zaman Liquidity Pool Tokens oluyor bu. Bu size az önce anlattığım şey Liquidity Pool mevzusu. Swap, Uniswap diye bir platform var, biliyorsunuzdur. Hani tokenları değiştiriyorsunuz Ethereum üzerinde. Burada da onun gibi bir altyapı var. Provide Liquidity derseniz siz hem Ethereum veriyorsunuz hem Reef veriyorsunuz. Millet swap yaparken sizin o Ethereum'la Reef altyapınızı kullanıyor. Birbirleriyle değiş tokuş yapıyorlar. Siz de buradan komisyon kazanıyorsunuz. Mevzu bu. Buna swap işlemi deniyor. Zaten bu eskiden finans sektöründe de olan bir şey. Ülkeler arasında da olan bir şey. Bu swap sistemlerinin altında atıyorum Türk lirasıyla dolar yapılacak. Hem Türk lirası var hem U S D T, U S D var, T yok pardon, U S D var. Bunları sağlayan kurumlar var. Birileri gelip orada swap yaptığı zaman o kurumlar buradan komisyon kazanıyorlar. Bankacılık gibi bir şey bu. Reef Bonds dediğiniz zaman burada Reef Bonds diye bir sistemleri varmış. Reef'inizi altı ay kilitlediğiniz zaman size yüzde otuz iki faiz veriyormuş ama bu bitmiş. Geçiyorum. Reef Card diye bir projeleri var. İleride bunu çıkartacaklarmış. Burada Learn More'a basıp e-mailinizi yazarsanız bu konuyla ilgili gelişmeleri size mail atıyorlar. Burada About Reef yazıyor. Orada da bir şey yok. Önemli değil. Burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Reef hakkında söyleyeceğim şeyler bitti. Web sitesinde çok fazla şey yoktu ama en son girdiğimiz şey çok önemliydi. Projeyi hemen bir özetleyelim ve videoyu kapatabilelim. Bir, sirkülasyon kaynağımızda orta seviyeli risk şu anki halde. Grafikte orta seviyeli risk şu anki halde. Borsalarda sıfır risk. Borsalarda risk yok. Onların yanı sıra, bu risklerin yanı sıra burada sırtımızda Polkadot, sırtımızda Binance var ve bu adamlar Ethereum üzerinde yapmışlar ufak bir şeyler ve Polkadot'un üzerine geçtikleri zaman neler yapabileceklerini bize birazcık göstermişler. Aynı zamanda az önce konuştuğumuz gibi Reef kendi blockchain'in testlerini yaptıktan sonra mainnet'ini, yani ana blockchain'inin açılışını Polkadot üzerinde yaptığında benim şahsi görüşüm tüm kripto camiasında çok büyük olay olur. Hatta bu Reef üç dört tane borsayı merkezli ve merkezsiz bir kendine bağlayıp az önce baktığımız arayüzde bir swap arayüzü herhangi bir şey sağlarsa Bu sektörde çok büyük yankı uyandırır. Gerçekten şu anda sektörün en büyük problemi bu. Herkes, bakın ben bu videoları bile çekerken her projeyi incelediğimde o projenin cüzdanını gösteriyorum. O projenin borsasını gösteriyorum. Zaten en çok konuştuğumuz konular bunlar. Bunların hepsini çözeceğini iddia eden bir proje bu. Unutmayın, söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bu grafiklere çok dikkat edin. Girdiğinden beri böyle hep yukarıda kalmış, söylediğim gibi konsolidasyonunu tamamlamamış projeler bunlar. Gidip buradan böyle dünya kadar alım falan yapmayın. Proje güzel olsa bile çok küçük alımlar yaparak bunu zamana yaymaya çalışın. Yani ben söylediğim gibi yatırım tavsiyesi veremiyorum. Sertifikalı bir yatırım danışmanı değilim maalesef. Ama gidip sertifikalı yatırım danışmanlarının nasıl yatırım yaptıklarını, stratejilerini öğrenip o tip şeyleri buralara entegre etmeye çalışın ki hep güvenli yerde kalın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.